Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, çelikle çoğaltılacak olan bitkilerin çelik alma zamanı hala devam ediyor. Şubat ayının sonlarına kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Ben birkaç ağaç çeşidinde çeliklerimi aldım, toprakla buluşturdum. Şimdi incir ve dut ağaçlarından çelik alıp köklendirmeye tabi tutacağım. Ve bu yıl ilk defa köklendirme tozu kullandığım için portakal, limon ve mandalina'da da çelikle çoğaltmayı deneyeceğim. Bu videoda bu çeliklemelerin sonuçlarını göremeyeceksiniz. Çünkü çeliklerin tamamının köklenmesini beklediğimde çelik almak için vakit kaçmış olacak ve bir sonraki yılı bekleyeceksiniz. Bu sebeple bu videoyu hatırlatma videosu olarak paylaşıyorum ve umarım da güzel sonuçlanacak. Dut ve incir ağaçları hormonsuz dahi köklenir. Ama narenciyeyi ben hormonsuz köklendiremedim. Sırf onları köklendirebilmek ve sizin sorularınıza cevap verebilmek için bu hormonsuz köklenmeyen çelikleri de bu yıl deneyeceğim. İnşallah köklenince de paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Şimdi bahçeye geçelim. Dut, incir, portakal, limon ve mandalinadan uygun çelikler alalım. Evet arkadaşlar, burada eğik dudum var. İtalyan dudu diye de geçer. Bu eğik ve sarkık olan duttan budama yapmayacağım. Çünkü budama mevsimi için Şubat ayının sonunu bekleyeceğim. Ama çelik almak için Şubat ayının sonunda biraz geç kalmış olabilirim. Bu sebeple bugünden çeliklerimi alacağım ve sadece çelik almak için kesim oluşturmuş olacağım. Yani budamayı tamamen yapmayacağım. İlk önce budarken alacağım dalları alacağım. Şurada gördüğünüz bir dal var. Buradan çıkıp tamamen içten geçip tam ters tarafa gitmiş. Bu dal kesinlikle alınmalıdır. Şimdi bu dalı alıp bundan çelikler üreteceğim. Bunun gibi çapraz giden bir dal daha bulacağım. Evet, bu dalda görüyorsunuz. Buradan çıkmış ve buradan içten geçip tamamen ters gitmiş. Ve bunu da kökten alıyorum. Ve böylece çaprazlıkları da ortadan kaldırıyorum. Dediğim gibi budamaya da hazırlık yapmış olacağım. Şuradaki gördüğünüz dal da içe gidiyor. Ve budarken bu mutlaka alınacak. Şimdiden alıyorum. Yine burada var. Yine burada var. Budarken alacaklarım bunlar arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, başka alınabilecek var mı? Şu da alınabilir. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Budama zamanı, geri kalan dalları keseceğiz inşallah. Arka tarafta urmu dudum var. Hemen burada. Buradan uç alımı yapmayacağım. Uç alımı biraz budamaya girer. Ama yan dallardan alttan çıkanları alacağım. 1, 2 ve 3 tane dal alacağım sadece. Çünkü taçlanmanın yaklaşık 1 metre ya da 1,5 metreden oluşmasını sağlayacağım için alttaki dalları şimdiden alabilirim. Şuradan bir tane aldım. Şuradan da bir tane alıyorum. Ve bu iki tane daldan 4 tane çelik oluşturup köklendirmeye tabi tutacağım. Evet arkadaşlar, burada bir incirim var. Şurada aşı noktası var gördüğünüz gibi. Yani bir dalda iki çeşit incirim var. Şimdi bu dallardan uç alacağım ve böylece Şu alttaki gözlerden bol sayıda yeni sürgün oluşturmasını sağlayacağım. Ve buradaki yan aşı dalın hacimlenmesini sağlayacağım. Bunu tam dipten alabilirim. Çünkü yan tarafa gidip diğer ağacın dallarının arasına giriyor. Bunu dipten alacağım. Evet. Bu dalı tamamen budamış olduk. Ve bu dallardan da şimdi çelikleme yapacağım. Evet arkadaşlar, burada da portakal dalım var. Buradaki daldan biraz yukarıdan çelik alacağım. Çünkü aşağı dalları aşılama için kullanacağım. Şuradan çelikleri alıyorum. Evet arkadaşlar, aldığım bu iki dal çelikleme için yetecek. Şimdi limon ve mandalinadan çelikler alacağım. Limon ağacımızın yanındayız. Limon ağacından ya da diğer ağaçlardan çelik alınacağı zaman geçen yılın dallarının olmasına dikkat edersek iyi olur. Çünkü çok yaşlı dalların köklenme ihtimali biraz daha azdır. Bu dal 1 yaşında olan bir dal ve buradan keserek bir çelik alacağım buradan. Ve obur sürgün diye tabir ettiğimiz bu yıl iştahlı büyüyecek olan dallardan da yine çok güzel çelikler çıkar. Şurada küçük bir obur sürgün var. Onu alıyorum. Sonra obur sürgün araştırması yapıyorum. Evet, yukarıda gördüm iki tane. O iki tane obur sürgünü de alarak limondan çelik alma işlemini tamamlayacağım. Şimdi de mandalina ağacının yanındayım. Burada obur dal var. Arkadaşlar, obur dal ne demek? Ana hakim dalın yanından çıkmış ve hakim daldan daha büyük bir boyuta ulaşmış olan dallara obur dal denir. Obur dallar alındığı sürece ağacınız çok fazla boylanmaz ve bodur kalır. Bodur kalmasıyla birlikte yana açılır. Yana açılınca da hem meyve tutumu güzel olur hem de hasat kolay olur arkadaşlar. Buradan bu dalı alıyorum. Çok uzun bir dal olduğu için bu daldan birçok çelik oluşturacağım ve işlemi tamamlayacağım. Az önce söylemedim ama kayısı ağacım aklıma geldi. Bu kayısı ağacından da birkaç tane dal alıp çeliklemeye tabi tutacağım. Bakalım bunlar da köklenecek mi? Şöyle. Burada bir bahçe kapımız olduğu için kapıya engel oluyor. Şu dalı kökten alabilirim. Ama budama mevsimi kökten alacağım. Onun için şu küçük dalları alarak çeliklemeye tabi tutacağım.
Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağaçlarımızdan uygun dalları aldık. Şimdi bu uygun dallardan da çelikler oluşturacağız. İlk önce limonlarımı oluşturuyorum. Şu şekilde yan dallar varsa kesinlikle onları kesmemiz gerekiyor. Yaprakları da alacağız arkadaşlar. Hiçbir yaprak kalmayacak. Zaten bu küçük bir ara sürgün olduğu için bunu çok fazla da kısaltmayacağım. Bu olduğu gibi çelik olarak kullanılabilir. Birinci çeliğim bu. Bu şekilde bütün limon dallarını çeliklemeye hazır hale getireceğim. Arkadaşlar, her ağaç dalından 4'er tane çelik hazırlayacağım. Çünkü toprağımı o şekilde hazırladım. Ve şimdi de dut dallarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Dut dallarım bu eğik dut dalı. Şu eğik olan kısmı kullanmayacağım. Hemen şuradan 45 derecelik açıyla kesiyorum. Çünkü dut bitkisi daha çok şu noktadan köklenir. Ve yaklaşık bir 20 santimetrelik çelik bana yetecek. Yine eğik dut dallarımı çeliklemeye hazır hale getiriyorum. Başka var mı? Evet. Burada da urmududu çeliklerim var. Urmududu çeliklerini de şu şekilde kısaltıyorum. Zaten 2 tane dal aldığım için ancak 2 tane çelik çıkacak. Ben 4 tane çıkartırım diye umut ettim ama 4 tane çıkmayacak. Şöyle 2 tane urmududu çeliği aldım. İncir çeliklerim burada. Şöyle dip kısmını yine 45 derecelik açıyla kesiyorum. Ve 4-5 göz bırakarak işlemi başlatıyorum. Şuradan kesebilirim. Şöyle biraz uzun olsun. Bu biraz kalınca ve bu kalın olan tarafı şu şekilde kesiyorum yine. Ve buradan uç kısmı atıyorum. Aynen bu dalım da çok güzel. Bu dalı da şöyle temizledim ve çelik haline getirdim. Şu iki çelikten şu daha uygun. Evet. Ve 4 tane de incir çeliğini hazırlamış oldum. Şöyle burayı temizleyelim. Limonları çeliklemiştim. Şimdi burada mandalina dalım var. Mandalina dalını görüyorsunuz. Bu geçen senenin sürgünü. Gayet güçlü bir sürgün. Şuradaki uç dallardan kullanmak istiyorum. Alt kalın dalı kullanmayacağım. Şurası. Şurası. Şöyle buradan 4 tane çelik çıkartacağım.
Ve 4 tane mandalina çeliğim de hazır. Burada da portakal çeliklerim var. Şöyle. Ve portakal çeliklerim de hazır arkadaşlar. Kaç çeşit çelik oldu? 1, 2, limon 3, dut 4 ve incir 5 oldu. Dutları ikişer ikişer kullanmayı düşünüyorum. Ve şimdi hazırladığım toprağı dikim aşamasına hazırlayacağım. Arkadaşlar şu şekilde üretim poşetleri içerisinde toprağımı hazırladım. Ve ilk önce bu toprağı ıslatacağım arkadaşlar. Geri indiriyorum bunu aşağıya. Ve can suyu vermeye de gerek kalmayacak. Bu toprak karışımında 2 ölçek toprak var. 2 ölçek geçen yıl ürettiğim kompost var. 1 ölçek perlit, 1 ölçek vermikülit ve yine 2 ölçek kokopet var arkadaşlar. Çok güzel uygun bir karışım haline getirdim. Ve şimdi bu toprağı ıslatarak dikimini kolaylaştıracağım. Çünkü sıkı sıkı bastırdığım için şu şekilde zorlayarak bu toprağı sokuşturmak zor olacak. Ama öncesinde ıslattığımız zaman bu toprağı sokuşturmak daha kolay olacak. Şimdi bunları tek tek suluyorum. Evet arkadaşlar, toprağı ıslatma işlemini tamamladım. Şimdi toprağı şu şekilde çalışacağım yere alıyorum. Az önce de söylemiştim arkadaşlar. Dutlar ve incir ağacı hormonsuz kolay bir şekilde kökleniyor. Ama ben bu yıl özellikle sizin isteğiniz üzerine limon, portakal ve mandalina'da çelikle köklendirme gerçekleşir mi? Onu denemek için İBA konsantresi aldım. Ve bu İBA konsantresi köklenme hormonu diye geçer. İndol bütirik asittir. Ve bu indol bütirik asit köklenme ihtimalini çok çok artırır arkadaşlar. Ancak köklendirmek için önce çeliklerin uçları ıslatılır. Şu şekilde su hazırlıyorum ben. Ben bu toprağı ıslatırken kayısıdan aldığım çelikler aklıma geldi. Onlar da burada. Şimdi bu kayısılardan da birkaç tane çelik oluşturacağım ve bunları da köklendirmeye tabi tutacağım. Daha önceki denemelerimde hormonsuz bir şekilde kayısılar da köklenmedi arkadaşlar. Şurada bir dal daha var, çok güzel. Evet, toplamda 4 tane dal elde ettim. Şimdi bu dalları uygun boylarda keseceğim ve çeliklemeye başlayacağım. Arkadaşlar kayısı için de şöyle küçük saksılar ayarladım. Ve bu saksı toprağını da ıslattım.
Ve şimdi yapacağımız tek işlem şu arkadaşlar. Önce çeliklerimizi bu suya daldırıyoruz. Sonra köklendirme tozuna daldırıyoruz. Şu şekilde dip kısmın hormona bulanmasını sağlıyoruz ve toprağa yerleştiriyoruz. Ve bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar toprağa gövdeye gelecek şekilde iyice sıkıştırıyoruz ve rüzgarın etkisiyle bu çeliklerin sallanmasını engelliyoruz. Şu şekilde sıkıştırıyoruz. Ve kayısı çelikleri için işlemi tamamlamış olduk. Aynı işlemi az önce hazırladığım bütün çeliklere uygulayacağız arkadaşlar. Ve işlemi tamamlayacağız. Dediğim gibi köklenme sonucunu beklemeden paylaşacağım bunu. Bu bir hatırlatma videosu şeklinde olacak. Burada ilk önce portakallar ve mandalinalar var. Şurada 4 tane portakalı aldım. Ve şimdi ilk önce 4 tane portakal çeliğini aldım. Ve hormonla buluşturup toprağa sokuşturdum. Aynı işlemi bütün çelikler için yapıyoruz. Mandalina çelikleri, limon çelikleri, incir çelikleri ve dut çelikleri. İki tanesine sarkık dut, iki tanesine de urmududu dikeceğim arkadaşlar. Bunlar sarkık dut çelikleri. Bunlar da urmududu çelikleri. Bunları tek tek dikeceğim. Ve böylece çelikleme işlemini tamamladık. Bu çelikleri ilk önce serada muhafaza edeceğim. Çünkü 22 Şubat'a kadar gece soğukları hala şiddetli. Bu gece soğuklarından etkilenmelerini istemiyorum. Çünkü 22 Şubat'tan sonra artık cemre düşmeye başlayacak ve hava biraz daha ılıman hale gelecek. Ve o tarihten sonra yaklaşık Mart ayının başı gibi dışarıya çıkartabiliriz. Yani bu çeliklerin en az Mart ayına kadar oda şartlarında beklemesi gerekir arkadaşlar. Yoksa köklenme ihtimali biraz azalır. Şimdi bu çelikleri seraya götüreceğim ve işlemi zamana bırakacağım. Ve bu şekilde yapıldığında kısa zamanda çok sayıda çelik üretebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeliklerimizi hazırladık. Bu bir hatırlatma videosuydu. Mart ayının başına kadar çeliklerinizi alıp kısa zamanda çok sayıda çelik üretebilirsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.